Arkadaşlar merhaba. Venezuela'da başkanlık sarayı vuruldu arkadaşlar. F-16'larla meclis binası ve başkanlık sarayı vuruldu. 17 kişi öldü arkadaşlar. 35 kişi yaralandı. Yalnız bu Amerika tarafından yapılmadı. 1992'de arkadaşlar Chavez tarafından yapıldı. Şimdi Türkiye'nin desteklediği buranın başkanı Chavez ve onun takipçisi Maduro'yu destekleyen arkadaşlar bilsinler ki 1992'de bizim 2016'da yapılan darbe gibi halka ateş açarak çok fazla insanın ölmesine sebep oldular arkadaşlar. Şimdi bizim Türkiye bu insanları destekliyor. Düşünsenize 2016 yılında böyle bir darbe olacak. FETÖ iş başına geçecek. Venezuela'da FETÖ'nün hükümetini destekleyecek. Onlar için ağıt dökecekler. Her gün günlerce programlar yapıp FETÖ'yü destekleyecekler. Sizce ne kadar bu abes olurdu değil mi arkadaşlar? Şu an emin olun Türkiye'de bir inanılmaz bir algı var. Halk tamamıyla yanlış tarafa çekiliyor. Ve Türk halkı zalimin yanında yer alıyor arkadaşlar. Şimdi bu adam iki defa darbe yaptı. Çok fazla insanın ölmesine sebep oldu. 20 yılda ülkeyi inanılmaz yerlere getirdi. Dünyanın en zengin ülkesiyken Venezuela şu an dünyanın en fakir ülkesi arkadaşlar. Düşünün, burada bir polis memuru yaklaşık 60 dolar maaş alıyor. Bir general arkadaşlar, general askerden bahsetmiyorum. Aldığı maaş 180 dolar. Bu birçok general arkadaşlar burada dışarıda işportacılık ediyorlar. Ve bizim Türk halkı ne yazık ki böyle bir hükümeti destekliyor. Tamam, ekonomik kriz sadece bir gösterge değildir arkadaşlar. Ama bunların kime hizmet ettikleri, ülkeyi ne hale getirdikleriyle ilgili kesin bilgilerdir. Biz çünkü 20 yılda burada gün gün hepsini yaşadık. Hepsine şahit olduk. Venezuela ile ilgili olumsuz söylenen ne varsa hepsi doğru. Ama bunu ne yazık ki anlatamıyoruz. Takipten birçok arkadaş bizi izlemekten vazgeçiyorlar. Bizim Amerika emperyalizmini desteklediğimizi zannediyorlar. Bizim daha önceki videolarımızdan da bilenler bilir. Biz kesinlikle Amerika'yı dünyanın deccali olarak görüyoruz. Ama onu öyle görmemiz Maduro'yu da melek olarak gördüğümüz anlamına gelmiyor arkadaşlar.
Burada bir gerçek var. Bu gerçeği anlamak zorundayız. Uganda'da, Zambiya'da herhangi bir olay olduğunda biz buradan orayla ilgili olarak sadece bilgilerimiz televizyonlarda manipülatif haberlerle olacaktır. Ama en iyi gerçeği orada yıllarca yaşayan vatandaşlar olacaktır arkadaşlar. Bizi vatana ihanetle suçlayan arkadaşlarımız kendileri gaflet içerisindeler, bunun farkında değiller. İnanın 20 yılda yaklaşık söylenene göre 1 trilyon dolarında para çalınmış. Çünkü burası dünyanın en zengin ülkesi olmasına rağmen ne kadar fakir bir hayat yaşadıklarını sizler görüyorsunuz. Bu halk gerçekten de bu kadar zenginliğin içinde fakirlik yaşıyor. Bilerek, isteyerek bu halk fakirleştirildi. Şu an Amerika'nın girmemesini isteyen arkadaşlarımız haklısınız. Ama zaten bu ülkede Küba sonuna kadar burada. Rusya sonuna kadar burada. Çin tamamıyla burada. İran kısmen burada arkadaşlar. Yani bunu bu şekilde düşünmek lazım. Bağımsızlık savaşı veriyorsa ülke ilk önce onlara karşı bağımsızlık savaşını vermesi lazım. Neticede bu insanlar bu halkı dünyanın en fakir halkı yaptılar. Binlerce insan açlıktan öldü. Hayvanat bahçesindeki hayvanlar açlıktan öldü. Yaklaşık 8 milyon insan çaresizlikten ülkeyi terk edip kaçtılar. Bu insanlar arkadaşlar buradan Venezuela'dan yürüyerek Peru'ya gittiler, yürüyerek Kolombiya'ya gittiler. Yürüyerek Şili'ye gittiler, Ekvator'a gittiler arkadaşlar yürüyerek. Ve bu insanlar Amerika'ya gitmek için Panama'dan, ormanlardan, vahşi ormanlardan geçerken yılanlara, kaplanlara, timsahlara yem oldular arkadaşlar. Karısını, çoluğunu, çocuğunu kaybeden insanların travmalarını bir gelin siz düşünün. Biz Suriye'den gelen 5 milyon insanın acısına şahit olduk. Empati yaptık ama ne yazık ki Maduro ile empati yapıyoruz. Buranın halkıyla empati yapamıyoruz. Hangi lider kalıcıdır arkadaşlar? Biz liderin peşinden, hele ki zalim bir liderin peşinden gitmemiz bizim Türklüğümüzü de İslam'ımızı da sorgulaması lazım. Eğer gidiyorsanız bilmiyorsunuz. Yani şurada biz konuşalım arkadaşlar. %95'i kesinlikle bundan kurtulmak istiyorlar. Ben daha bugüne kadar bu adamı destekleyen kimse görmedim. Belki bir iki defa olmuş olabilir arkadaşlar.
Bien, bien, gracias. <clears throat> Yani bunlar mesela buranın tamamıyla altınlarını çıkardılar. <clears throat> Tamam altın çıkarırsın satarsın ama bu altınlar arkadaşlar ben biliyorum bizzat buradaki altıncıların tercümanlığını yaptım. Bu paralar kesinlikle birilerinin ceplerine gitti. Yani zaten bu altın işin de buradaki başlarında generaller olması sebebiyle çeteler arkadaşlar. Bu çeteler yönetiyor. <clears throat> Sizin bu altın çıkarılan bölgelere gitmeniz, oradan altın almanız falan mümkün değil. Ancak bu yüksek bağlantılara sahip olmanız lazım. Venezuela'daki durum bu arkadaşlar. Bazen dikkatim dağılıyor, kusura bakmayın. Venezuela'da gerçekten de çok ciddi bir problem var. Bu problem arkadaşlar Amerika'nın şu an sınırlarda olması değil. Hükümetten bu şahsın gitmek istememesi. Büyük ihtimalle de söylenen şu ki bunun etrafı tamamıyla arkadaşlar Küba istihbarat tarafından korunuyor. Yani giderse çok büyük bağlantıların bu Kartel de Soles'in açığa çıkması mümkünatı var ifadelerinden. O yüzden de kesinlikle gitmesini, bir bilgi vermesini istemiyorlar. O yüzden böyle bir kaçış talebinde, teşebbüsünde bulunursa kesinlikle arkadaşlar öldürülecektir. En yakınları tarafından öldürülecektir. Bunu buraya şerh olarak düşüyorum arkadaşlar. Zamanı geldiğinde bunu göreceğiz. Ben 20 yıl önce de geldiğimde bu bahsettikleri kartellerden haberdardım. Çünkü bu karteller Chavez'den de önce kurulmuş arkadaşlar. Çünkü burada şöyle bir durum var. Diyorlar ki argümanları yanlış mesela. Venezuela'nın uyuşturucu üretiminde çok gerilerde. Tamam da zaten Venezuela hükümet olarak üretimden ziyade bunun başka ülkelere ulaştırılması ile ilgili nakliye işini görüyor. Çünkü hükümetin, devletin bütün yetkileri, kudreti, kuvveti bunun taşımasında kullanılıyor. Diplomatik pasaportlarla, uçaklarla, gemilerle. Devlet olarak siz bunu yaptığınızda dünyanın en tehlikeli karteli oluyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Burada mesela bizim yıllardır bildiğimiz Tren de Aragua diye bir çete var arkadaşlar. Bu çete Meksika'dan Amerika'ya geçerken bunlar hapishaneden çıkarılıp bu halkın arasına gizlice yerleştirildi. Bunlar şu an arkadaşlar Amerika'dalar. Bir kısmı tutuklandı. Amerika'nın buradaki ajanları karşılığında değiştirildi. Ama hala Amerika'da ve başka ülkelerde, Avrupa'da da bu çete hala hakimiyetini sürdürüyor. Çok büyük bir çete oldu arkadaşlar. Devlet desteğiyle.
Buradaki çetelerin arkadaşlar, bu Cartel de Soles ve Meksika'daki Sinaloa diye bir çete var. Yine bu uyuşturucu çetesi. Birbirleriyle bağlantılılar. O yüzden buradaki buranın başkanının kesinlikle Amerika'nın eline geçmesini istemedikleri için şu ana kadar bunu geciktiriyorlar. Ama en sonunda başka çare kalmazsa, kaçmak isterse belki Türkiye ile iletişime geçecek, kaçmak isteyecek. Ama bizim anladığımız büyük ihtimalle son darbeyi Kübalıların vuracağı yönünde arkadaşlar. O yüzden de burada her söylediğiniz aslında gerçekleşmiyor. Çünkü çok fazla olasılıklar var. Biz mesela bu gemiler Karayiplere geldiğinde birkaç gün içerisinde bir hareket olacağını düşünüyorduk. Bakın 5 ay geçti. Ultimatom veriyorlar. Devam ediyorlar. Yani amaç burada kanın akmaması yönünde. O yüzden de sonuna kadar bekliyorlar. Belki ikna ederiz de göndeririz diye. Bu duyduğunuz ya da duymadığınız gerçekler arkadaşlar. Çünkü ben görüyorum yapılan haberlerde, programlarda gerçekle hiçbir alakası yok. Amerika'nın buraya girmesi tamam. Filmlerden de izliyoruz, oradan da esinleniyoruz asıl sebepleri. Ama geçen sene 28 Temmuz'da Venezuela muhalefetinin %70 almasına rağmen hükümeti devretmedi arkadaşlar. Yani bundan nasıl emin olabiliyoruz? Eğer kazanmış olsaydı bütün dünyanın baskılarına rağmen yakın arkadaşı Brezilya Devlet Başkanı Lula'nın ısrarına rağmen bu seçim sonuçlarını gösterirdi arkadaşlar. Ama göstermedi. Muhalefet ne yaptı? Muhalefet sistemin içerisindeki askerler vasıtasıyla bütün bu seçim sonuçlarını yurt dışına kaçırdı. Ve şu an bütün ülkeleri gezdirdi. Şu an Panama'da arkadaşlar. Bütün devlet dünyadaki ülkelere bunları gösteriyor. Şimdi sizce bu kim haklı olabilir? Bunun kanaatine siz verin arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, hayat gayet normal devam ediyor. Şimdi şu karşıdaki tekel bayi var. Yavaş yavaş önünde toplanmaya başlamışlar. Bugün cuma. Sabaha kadar arkadaşlar içecekler. Bunlarda da böyle bir kültür var. Bizde meyhaneler vardır, birhaneler vardır. Bunlarda da tekel bayilerinin önünde toplanıyorlar. Arabalarıyla müzikleri açıyorlar. Sabaha kadar içiyorlar arkadaşlar. Kadınla erkekler.
Venezuela'daki son günlerdeki gelişmeler oldukça ilgi çekici. Önümüzdeki günlerde de bunun giderek artacağı görülüyor arkadaşlar. Dün akşam Maduro'nun Trump'la yaptığı telefon konuşmasının sonucunda ortalık karıştı. Gazeteciler Maduro'nun iktidarda kalma şartıyla tüm petrolün Amerika'nın kontrolüne teklif ettiği iddiası ve ses kaydının son koz olarak yayınlanacağının söylenmesi gündeme bomba gibi düştü. Bu durumun Maduro'yu içerideki sözde milliyetçi söylemlerine ihanet ettiği gerekçesiyle özellikle askerler nezdinde zor duruma düşürdü. Yıllar önce Maduro iktidarı hiçbir şekilde bırakmayacağını, hatta uzaylılar gelse bile kendisini oradan çıkaramayacağını söylemişti. Amerika'nın harekata geç kalması Venezuela'ya büyük avantaj sağladı. Amerika uzmanlar yaklaşık 16 bin yabancı askerin şu an Venezuela'da savaş için hazır olduğunu dile getirdi. Amerika'nın ise bölgede yaklaşık 17.500 civarında asker olduğu biliniyor. Trump'ın savunma danışmanı Luis Quiñones'un yaptığı açıklamada Maduro'nun Türkiye'ye gitmesi konusunda ricanın Amerika tarafından önerildiği ancak Türkiye'nin bunu kabul etmediği, ülkede kan akmadan çözüm mümkünse bir yıllığına buna izin verebileceğini söylemiş bizim Cumhurbaşkanımız. Bir yıl sonra ise Ekvator Ginesine gönderilebileceğinin kabul edildiği iddia ediliyor. Ancak Maduro'nun hayatından endişe ettiği için korunmasının bizzat Amerika tarafından garanti altına alınmasını ve Amerikalı askerler tarafından sağlanmasının istenmesi, bu yüzden de anlaşmanın kabul edilmediği söyleniyor arkadaşlar. Latin Amerika'da bugüne kadar gerçekleştirilen en büyük harekatta Venezuela'nın oldukça sakin olduğu görülüyor. Görebilirsiniz, insanlar çok rahatlar, geziyorlar, alışveriş yapıyorlar, yılbaşı için hazırlık yapıyorlar. Diğer ülkelerde görmeye alıştığımız panik burada yok. Sizce halk Maduro'ya çok güveniyor da bir şey olmayacağını mı düşünüyor? Yoksa geleceğin şu ankinden daha iyi olabileceğini düşündükleri için harekata umutla mı bakıyorlar? Normalde tedirgin olan bu halk 15 yılda yaşadıkları kötü günlerden sonra artık daha rahat görünüyor. Şunu belirtmek isterim. Chavez ve Maduro'nun yönettiği bu 20 yılda yaklaşık 1 milyona yakın insanın öldüğü söyleniyor. Bunu nasıl söyleyebiliyoruz? Biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Venezuela dünyanın en tehlikeli ülkelerinden biriydi. Yılda 40 bin kişi mala karşı işlenen suçlar nedeniyle öldürülüyordu. Zaman zaman videolarında bunun en az 30-40 cinayeti olduğunu söylediğimde insanlar bizlerle dalga geçiyorlardı. Bu Türkiye'de insanların öve öve bitiremediği Venezuela hükümetinin karnesi ne yazık ki arkadaşlar. Sizce bu hükümet 2018'de başardığını daha önce başaramaz mıydı? Kaos bir yönetim metodu olarak tercih ediliyor olabilir mi?
Sizce bu kişilerin uyuşturucu ticaretiyle işleri olmasa Maduro'nun eşinin ve yeğenlerinin diplomatik pasaportlarla yakalanması ve yıllarca Amerika'da yatması mümkün olur muydu? Bu yeğenler yıllar sonra Venezuela'da tutuklu Amerikan ajanlarının takasıyla serbest kaldılar. 2013'te de arkadaşlar Caracas'tan Fransa'ya Air France uçağında yaklaşık 1.3 ton beyaz yakalandı. Sizce tırnak makasının bile sokulmasının mümkün olmadığı bir uçakta bunun olması mümkün mü eğer arkasında devlet yoksa? Takip eden arkadaşlar biliyorlar. Maduro'ya ne kadar muhalif olsam da Maduro'yu koruyan Venezuela'nın milli istihbaratındaki arkadaşlara ders vermeye devam ediyorum. İçeriden onay çıktığında bu derslerdeki görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Fark ediyorsunuzdur. Maduro'nun en yakın korumalarına ders vermeme rağmen yine sınırı bilip söylememem gereken şeyleri söylemiyorum arkadaşlar. Çünkü arada önemli bir sınır var. Bu sınırı korumamız lazım. Ben bu arkadaşlarla konuştuğumda uygun bir üslupla Venezuela ile ilgili gerçekleri dile getirdiğimde hepsinin de ailesinin de yaşadığı zorlukları inkar etmiyorlar. Düşünün, o durumda bile doğruları becerebildiğim kadarıyla uygun bir dille ifade ediyorum. Başkası olsa ticari gelecekler için istenmeden bile yalakalığa gönüllü yapıyorlar. Ben ise zarar görebileceğim ihtimaline rağmen doğruları söylemekten geri durmuyorum. Kendileriyle şu anki gelişmeler ve geçmişte olanlar hakkında sohbetlerimiz oluyor. Onları zor durumda bırakmamak için bu konuları kesinlikle anlatmıyorum. Venezuela Milli İstihbaratı'na ders vermem benim için gerçekten bir onur. Bir hoca, bir antrenör, bir maestro olarak bu bana gösterdikleri itibar benim için bir gurur kaynağı arkadaşlar. Eğer ülkedeki karışıklıktan dolayı iptal edilmezse askerlerin yemin törenine katılıp yine sizler için çekim yapacağım.
Barquillones a $1, lleve sus ricos y deliciosos barquillones a $1. Aprovecha, comparte y disfruta.
Yani halktaki telaş genelde görüyorsunuz yılbaşı hazırlığı üzerine kurulmuş. Bunlar her şeyden vazgeçerler. Bunların yılbaşı aktivitelerinden, eğlencelerinden vazgeçmezler arkadaşlar. Bizim Kurban Bayramı gibi bunlar için de bu bayram kutsal. İnanılmaz bir alışveriş çılgınlığı var. İnsanların durumları iyi olmamasına rağmen hala bu alışverişin içerisindeler.
¿Está contestando?
Hatırlarsanız geçen <clears throat> videomuzda şöyle bir başlık atmıştık. Dünyanın en güzel kadınların olduğu Venezuela'da kadınlar neden bu hale geldiler diye. Biz burada bir durum betimlemesi yaptık. Kriz dönemlerinde Venezuela'da insanların yemek alışkanlıklarının tamamıyla değiştiği, bundan dolayı da insanların kilo alıp şekillerinin değiştiği ile ilgili bir yorum yaptık. Onunla ilgili arkadaşlar bu başlık üzerine çok ciddi hakaretler aldım. Yani bir bayan arkadaşın Türkiye'den bu şekilde bize hakaret etmesi gerçekten de anlaşılır gibi değil. Sanırım kendisiyle bu videodaki bayanlar arasında bir duygusal bağ kurdu. O yüzden de bize haksız olarak bu şekilde hakaretler etti.
Está ganando para YouTube.
Görüyorsunuz arkadaşlar, Venezuela'da hayat normal. Herhangi bir olağan dışı durum olursa bunları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.